Bana dönek demiş itin birisi. Açığım neymiş sor hele hele. Eli çatlamamış ayı irisi. Gel bizim köylerde dur hele hele. Bir yığın kitabı yığmış önüne. Sinek konsa korkar tatlı canına. Hippi yosmasını almış yanına. Pehlivanlık yapar gör hele hele. Köylüden yanadır toprak görmemiş. Viskiden gayriye dudak sürmemiş. Ömür boyu serçe bile vurmamış. Ordu yıkacakmış ker hele hele. Yiğittir ölüsü dağlarda kalan. Yiğittir yiğidin öcünü alan. Soytarıdan yiğit olur mu ulan? Sen bizim dağlara gir hele hele. Bu herifin önü sonu ayandır. Anlayana benim sözüm beyandır. Senden korkan hayvan oğlu hayvandır. Gel de Mahzuni'yi vur hele hele.